Arkadaşlar kısa kesebilirim videoyu. Ama şey yani nasıl diyeyim size, çünkü hem şarjım az hem de hızlıca şey yapmam lazım. Bir tane adamdan çok güzel bir deste kopyaladım. Vallahi adam da bana maçı saldı, o yüzden kopyaladım destesini. Çok büyük adamdı. Çok büyük adamdı. O adam var ya o adam. O adam var ya o adam. Kahramanım. Onun sayesinde çok büyük bir dertten kurtuldum. Ve bu adamın da sonsuz kartı var. Gördüğünüz gibi atıyor her şey. Yani sonsuz şey var bildiğin, iksiri kartı değil iksiri var. Görüyorsunuz. Valla ben bir şey demiyorum. Hadi top bir tane vur. Tamam, yes. Ama tek sorun var, bunda goblin fıçısı yok. Ben ve goblin fıçısı oynamayı çok seviyorum. <laughs> Gelişine iyi. <laughs> Yes lan. İşte bu lan. İşte bu. İskeletler savun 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 savun. Yarasalar şey nasıl aldı o orayı öyle? Neden nasıl yapmış olabilir onu? Adam bir anda hani canı iki yüz yirmi iki indirdi. Hiçbir şey anlamadım. Kanka amacın ne? Allah saldım arkadaşlar, yapacak bir şey. Kanka sadece o mezar taşını atıp dur, tamam mı? Hiçbir şey yapamıyorsun. Başka bir şey yapma. Sadece mezar taşı bas zaten. Bot herif. Sinirleniyorum arkadaşlar ya. Sinirlenmemek elde değil ya. Amin. Bir dua ettim arkadaşlar. Yeter çünkü sıkıldım ya. Lan yeter yeter. Yeter. Daha kaç kart atacaksın? Oha oha. Kaç kart atacaksın daha? Kaç kart atacaksın? Oha lan oha. Azıcık utan lan. Azıcık utan. Tamam mı kanka? Sonsuz tane kart at. Neyse ya, ben durduruyorum. Kaybettim maçı. Bay bay. Ve arkadaşlar devam edelim. Ya bir kupa düştüm biraz vallahi, kusura bakmayın.
Ha, yapacak bir şey yok. O hasara Sen o orduyu oyna, tamam mı? Bot herif seni. O ordu olmasa savunma yapabileceğin hiçbir şeyin yok senin. Savunma denen sanatı yapamazsın. Niye? Botsun. Botsun. Sadece iskelet ordusu basabiliyorsun. Bot. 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 Sadece fıçı bas. Tamam mı? Prens bas. Sakın böyle ben baba yiğidim aga gibi bir atak yapma sakın. Şimdi sola gider bir mezar taşı gibi bir şey atar. Ne oldu? Bu sefer kurtaramadı mı seni? İskelet ordun he?
Bu tarafına bak. Şu tarafına çengel yapıyorsun. Şöyle, şöyle, şöyle çengel yapıyorsun yarım. Buraya da bir demir koyuyorsun. Tam şu yönüne.
Ne oldu bu sefer kurtarmadı mı seni? He?
Mesela şuraya çengel yapıyorsun. Şu tarafına bir demir. Çengel de şu arada kalıyor. Buradan basıyorsun.
Bu sefer kurtarmadım seni. Ne oldu? Ağlak. Bot.
Ya ben onu attım videoyu da kime attım bilmiyorum ya.
Kanka kaçışın yok. Kanka bak. Tam o yolun üstünde onu basmak senin için bitiş demektir. Savunma fıçısı, savunma fıçısı. Hadi. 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 Kanka ne, ne aşkın varmış. Savunduk. Atağa da kalkıyoruz şu an. İşte böyle yenerler adamı. İşte böyle yenerler adamı. İşte böyle ders alacaksın, tamam mı? Bu senin kafana bunu monte et, tamam mı? Monte et. Bunu hak ettin sen. Bunu hak ettin sen. Sadece savunma savunma yapma sanatın sadece ordusu, o da yetenek gerektirmiyor. Nerede basarsan bas savunma yapıyor zaten. Onu atmak adamlık değil. Onu kullanmak artık erkeklik değil. Bir ben kullanıyorum niye? Erkek olmayanları yenmek için kullanıyorum.
Bu kadar abi. İkimiz de aynı şey yaptık. Onunki de dokuz. Benimki de dokuz. Sort. Sort. Sadece bir vuruş için şey mi bastın kanka? Alkışlıyorum. Ne oldu? Ne oldu? Güzel basamadın mı bay baylayını? Uy kıyamadım. Neyse. Daha sinirlenmek yok. Daha sinirlenmek yok. Sakin oynayacağım abi. Relax olacaksın ya. Kafaya takmayacaksın. Kafaya takmayacaksın dedikten beş saniye sonra. Ben senin gibi oyuncunun gelmişini gelmişinin elinden yatırılışına. Hop şöyle boyun ölçüsünü bir alalım bakalım. Necisin? Neciymişsin? Neyse arkadaşlar, ben burada bu videoyu durdurayım. Sonra kazanırsam tekrar açarım. Bay bay. Ve bu maçı da iniyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Like'larınızı unutmayın. Canlı yayın açmayı deniyorum ama YouTube'dan dolayı bir sorunu var artık. elli abone olmama rağmen ilk başta yayın hazırlanıyor dedi. Sonra tekrar yayın yapılamıyor dedi. Çok garip bir şeydi şu anda. Hiç anlamadım ama bilmiyorum. Yani arkadaşlar neyse, bana önerirsiniz. Hepinize bay bay.